Ne oldu? Niye bu kadar şaşırdın? Yaptıklarının yanına kar kalacağını sanıyordun değil mi?
Bana bak. Buradan kurtulduktan sonra seni ne yapacağım biliyor musun?
Sana o lanet çeneni kapat dedim değil mi? Buradan kurtulduktan sonraymış. Nerede olduğunun hala farkında değilsin değil mi Esin? Burası senin kendi mezarın. Eğer aklını başına almazsan, eğer beni sinirlendirmeye devam edersen neler olur biliyor musun? Seni canlı, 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 canlı bu mezara gömerim Esin, anladın mı?
Ne yapıyorsun sen? Manyak!
Sen beni tanımadığın için farkında değilsin. Eğer beni tanısaydın şu an en sakin halimde olduğumu bilirdin. Emin ol beni delirmişken görmek istemezsin Esin.
Tamam, tamam, sakin. Sakin ol. Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Ne istiyorum? Acaba ben ne istiyorum? Ne istiyorum? Ne istiyorum? Adalet dedim, duymadın mı? Al. Al bak. Gördün mü? Hoşuna gitti mi? Nasıl oluyormuş Esin Hanım?
Sen.
Sakın. Sakın Esin. Canlı canlı gömülmek kim bilir ne kadar korkunç olurdu değil mi?
Ben.
Sen neysin? Masum olduğunu mu söyleyeceksin ha? Aslında böyle şeyler yapmadığını mı söyleyeceksin? Ne fark eder? Zeynep de aynılarını söylemedi mi? Ona kulak asan oldu mu? Bir faydası oldu mu? Hayır! Bu durumun aynısını sen de tadacaksın. Ona yaşattığın her şeyin aynısını sen de yaşayacaksın.
Hayır. Hayır, hayır, lütfen, lütfen, lütfen.
Nasıl? Yeterince adil değil mi?
Hayır, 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 lütfen yapma, lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hiç boşuna uğraşma Esin. Buradan kurtuluşun yok. Ha, bir şey var. Bir ihtimal daha var. Eğer Zeynep'e yaptığın her şeyi itiraf edersin.
Zaten o zaman böyle şeyler yapmama da gerek kalmaz. Ha bir de artık bundan sonra ortalarda pek fazla görünmemen gerektiğini sana söylememe gerek yok değil mi Esin?
Ya sen ne adi, ne aşağılık, ne pislik bir herifmişsin!
Esin, çok unutkansın ama Esin. Biraz önce ne söyledim sana? Hani canlı canlı gömülmekle ilgili. Ben sana teklifimi yaptım Esin. Ya gider Zeynep'e neler yaptığını herkese itiraf edersin. Ya da bu fotoğraflar ortaya saçılır. Ha, üçüncü bir ihtimal daha var. Ya da sonsuza kadar bu mezarın içinde kalırsın Esin. Beni anladın mı? Düşün Esin. Düşün, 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 düşün. Kararını ver. Araşırız. Araşırız.
O ne demek? Ya nereye gidiyorsun? Nereye? Çıkar beni buradan. Çıkar dedim sana. Hayır, hayır gidemezsin. Hayır gidemezsin dedim sana. Geri dön. Hey! Çıkar beni buradan. Nereye gidiyorsun? Beni buradan çıkar dedim sana. <laughs>